Evet. Arkadaşlar merhaba. Yani yine bazıları böyle ya abi işte orada mı öyle yatıyorsun, o kirli, bu yağlı diyecek salaklar çıkabilir. Çok da umurumda değil. Ee, uzun süredir bir şey paylaşmıyordum arkadaşlar, farkındaysanız. Ee, bu videoyu kısa tutacağım. Bunu paylaşma sebebim de bir bilgilendirme. Ee, arkadaşlar evimin, bu yaşadığım evin ana kraliçesi hasta. Ee, annem hasta arkadaşlar. Bir tedavi e, sürecine girdik. Bu süreç e, içerisinde bir on beş gün işte acilden giriş yaptık, yoğun bakımlı servisi derken e, şu an e, nasıl denir? Stabil ama e, bir türlü adını koyamadılar. E, fazla detaya da girmek istemiyorum. Dualarınızı bekliyorum. Dualarınızı esirgemeyin lütfen. Ee, bana olan ilginizi, sevginizi, saygınızı biliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi evin e, ana kraliçesi hasta arkadaşlar. Ee, nasıl denir? Doğru düzgün ne işe gidebiliyorum, ne uyuyabiliyorum. E, yetmiş iki saattir, hatta bugün için söyleyeyim yetmiş iki saattir uyumadım. Yani e, birkaç gün öncesinde üç gün uyumamıştım zaten. Niye uyuyamıyorum? Kafa dolu olduğu için herhalde. Ha bu gündüzden bende yorgunluk, halsizlik, bir başka farklı bir e, yalpalama falan yapıyor mu derseniz yapmıyor. E, refakatçi koltuğunda e, zaman geçirmeye alıştım. Yatıyorsun, uyuyorsun, kıvrılıyorsun, salyangoz gibisin yani. Çok uzun uzadıya e, annemin rahatsızlığından bahsetmek istemiyorum ama şöyle de bir gerçek var. E, doğru düzgün herhangi bir tanı konamadı şu ana kadar. Konur mu? İnşallah.
İçimden gelmiyor arkadaşlar ya, işin açıkçası öyle söyleyeyim. İçimden gerçekten gelmiyor. Geçenlerde Ahmet e, bendeydi. Onunla da konuştuk. E, bir insanın çaresiz olması kadar, kendini çaresiz hissetmesi kadar kötü bir şey yok. Bir şey yapamıyorum zaten, hani e, tabii ki tıp bilgisi olmadığı için ben de, ama bakıyorum şimdilik kan alıyorlar, iğne yapıyorlar, bir daha kan alıyorlar, tansiyonuna bakıyorlar, nabzına bakıyorlar, E K G çekiyorlar, M R alıyorlar, bilmem ne, tomografi. Kardeşim tamam, niye var? Bulmaya çalışıyoruz. Ya bilmiyorum, tıp mı çaresiz kaldı, ben mi işini bilmeyen tıpçılara denk geliyorum, onu da bilmiyorum. Ee, kendimi biraz saldım işin açıkçası. Şimdi bu videoyu çekip çekmeme konusunda biraz kararsızdım ama ee, bir gittim, belki de şu an size kırmızı da gözükebilirim. Yani sıcak suyla bir tıraş oldum. Biraz sakallıydım, bıraktım, saldım kendimi. Gündüzden berbere gittim. İşte dedim havalar sıcak, şunu bir indir. Yarın bir yer var. Oraya gitmem lazım arkadaşlar. Çünkü e, hayat bir şekilde devam ediyor ve e, faturaların ardı arkası kesilmiyor. E, zaten <clears throat> biliyorsunuz E Y T'yim diye hep söylerdim. O da bok çıktı. Onda da anasını satayım bir bok çıkmadı. Müracaat ettik. Hala ne arandık ne sorulduk. Bilmiyorum. Oradan da herhalde emekli olamayacağız. Gelirim zaten yoktu. Günlük günübirlik işlerde çalışıyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz hani bir yerde e, uzun vadede kadrolu sigortalı da çalışamıyorum. Hesaplarım bloke edildi. E, güzide bir bankamızın fırlama bir avukatı tarafından. E diyeceksiniz kardeşim aldın madem harcadın borç yaptın ödeseydin. Ben bir yerden para almadım arkadaşlar. Hmm, bu banka için söyleyeyim. Ben bunlardan para almadım. Ama mevcut olan cüzi bir miktardaki hesap benim karşıma yetmiş binin üstünde bir meblağ olarak çıkartılınca avukat kendi masraflarını da koymuş. Oydu buydu şuydu. Kötenç diye. Vallahi benden alacağı Rolex. Yani götümde donum yok. <clears throat> Düşüncem de şudur arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte e, ev ortamında e, doktorların söylediği ev ortamında siz bakamazsınız dediler annem için.
Daha steril bir ortamda düzenli kontrolleri yapılarak e, bundan sonraki yaşantısına devam etmeli dediler. Yani bu mezbeleliğin içine getirmemem gerekiyor. Çünkü ben bıraktım gittim. Kim kontrol edecek? Düzenli olarak ilaç alması lazım. Düzenli olarak işte bakımının, onarımının bilmem işte falan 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 yapılması gerekiyormuş. Vallahi içime sinmese de kardeşim de e, o yönde zaten hareket etmemiz gerektiği konusunda e, fikrini beyan etti. O konuda e, nasıl diyeyim, daha prensipli, daha mantıklı, daha ileriye dönük konuları süzerek karar verir kardeşim benim. Ben duygusalımdır. Ben üzülürüm, geçerim bir kenara, üzülürüm falan. Varsa çakarım, bilmem ne. Yudum su çekeyim. Zaten bakın yemek yapamadığım için gittim lavaş aldım, içine peynir koydum, bir de meyve suyu aldım, onu içiyorum işte. Artık yemek de yapanımız yok. elli senedir elli senedir <clears throat> önüme bir kap yemek koyan kadın şu an e, işte steril bir ortamda. Sahip çıkamadım ya. Sahip çıkamadım kadına. Telefonlaşıyoruz. Arıyor. Oğlum yemek yedin mi? Aç mısın? Hala beni soruyor. Ya ben iyiyim diyorum ana. Sen kendine bak. Sen bir an önce düzel diyorum. Gel evimizin başına. Geç. Arkadaşlar bir süre ara veriyorum. Sadece bana ulaşan, mesaj yazan çok arkadaşım WhatsApp'tan, WhatsApp numaramdan. O telefonum da arızalıydı arkadaşlar. Ee, bir süredir açılmıyordu, kilitlenmişti. Yaptırdım, açacağım. Ee, yazarsanız yazmazsınız karşılık beklemeyin. Yazacak psikolojide değilim. Dediğim gibi e, günübirlik işler kovalamam lazım. Yarın Bismillah bir yere gideceğim. Ondan sonrası olur mu olmaz mı bilmiyorum. İşte geçen bir çiğ köftecide çalıştım. Ondan sonra işte bir ekmek arası yapan bir yerde çalıştım. Günlük kovalıyorum arkadaşlar. Uzun vadede bir yere gidemem. Yani Ee, <clears throat> bilmiyorum. Ee, benim güzel bir kardeşim var. Ee, Bursa'da Atakan. Onunla da konuştuk. Abi dedi gel dedi burada dedi sana minimalist bir yer bulalım dedi. üç beş tane eşyası olan. Mantıklı geldi. Ha giderim gitmem onu bilmiyorum ama bir kere gitmiştim Bursa'ya. Sevdim, beğendim. Arap Şükrü dedikleri bir yer var. Oraya gitmiştik Atakan'la. Sonradan bir çift arkadaşımız gelmişti. Gezdirdiler beni işte orada. Beğendim yani. Ha, tabii diyeceksin ki ulan bir günlük yirmi dört saatlik görmeyle ne olur? Bilmiyorum ya. Şansımı denerim, denemem, olur, olmaz. Ama e, arkadaşlar şu an bulunduğum yerdeki eşyaların hepsini satacağım. Siktir olup gideceğim buralardan yani. Artık bu ya duvarlar üstüme geliyor be arkadaşlar. Annem yok bir defa ya. Duvarlar üstüme geliyor. Bu saatten sonra ee, dualarınızı eksik etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ee, ne kadar süre ara veririm bilmiyorum ama gene belki duruma göre bilgilendirme yaparım. Biraz arayı açtım. Konuyu zaten anlattım biliyorsunuz. Anlamışsınızdır. Bana da hak vereceksinizdir. Şu an hani biraz daha stabil olduğu için bu rahatlıkla karşınıza çıktım. O conconlu dönemlerde çok zordu zaten bu. Burada yatıyorum, burada kalkıyorum, burada yiyorum. Kaptan abinizin son durumu bu arkadaşlar. Ha, bu durumdan ah ah iyi olmuş sana diyenler de çıkabilir. Abi işte biz seninleyiz diyenler de çıkabilir. Herkesin canı sağ olsun arkadaşlar. Kaptan abiniz sizi seviyor ve gidiyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.